Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalım...
Videomuza hoş geldiniz.
<laughs> Oğlum kanal yok ya.
Anasının nikahı.
Ne bileyim sen.
Kanal dedi ki oğlum.
Gitti ben de bana gidiş yapamıyorum.
Tamam hadi bir daha bir daha bir daha bir
Çıldıracağım vallahi.
Allah Allah.
daha bir daha bir daha. Bozma bozma. Hadi kendini tokatla bir kendine gel hadi.
Tamam hadi.
Hepinize arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün birbirimizi ne kadar tanıyoruz oynayacağız. Bakalım birbirimizi ne kadar tanıyoruz.
Gel.
Hazırsanız ilk soru geliyor.
Fazlasıyla.
Haydi bak. Bak bakma.
Vallahi bakmayacağım. Yemin ediyorum bakmayacağım.
Bak vallahi dedim bakma.
Tamam vallahi bakmayacağım.
Koray'ın doğum tarihi gün, ay, yıl şeklinde yazacaksınız.
Hadi bak. Bakayım canım kalk. Bakma. Bakma.
Vallahi bakmıyorum. Yemin ediyorum.
Bakma.
Vallahi bakmıyorum. Kardeş şu. Bu tamam. İnşallah okunur.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hazırsanız 3, 2, 1.
02.09.1997
Doğru.
2 Eylül.
Oğlum o nasıl 02 lan? Tamam.
Başlayalım. Şimdi gelsin
Hazırsanız ikinci soru geliyor.
Okey gelsin.
gelsin.
Koray'ın hiç sevmediği bir şey. Nefret ettiği.
Nefret ettiğim bir şey.
Nefret ettiği bir şey.
Oğlum ben bile bilmiyorum ki bunu. Sen nasıl bileceksin?
Benim bildiğim bir şey var artık onu söyleyecek bakalım.
<laughs> İnşallah dur bak.
Tilt olduğu, en çok gıcık aldığı şey.
Tamam.
Yazdım.
Bir dakika.
Arkadan geliyor. O değil, o değil diyor. O değil. Nasıl gördün? Gitme babam bir dur ya. Şunu bir içelim ya. Dur bir. Heh. Nasıl bir şey yazıyor ben çok merak ettim ha. Vallahi çok merak ettim ya.
Yani en tilt olduğum şeyse hayatta en tilt olduğum şeyler.
Bu kadar tilt olduğu bir şey mi?
Görürsün şimdi.
Ben cevap biliyorum aslında.
Ya bu da bilmiyor kendi cevabını da hadi neyse görelim.
Kardeş herhalde.
Tamam hadi.
3, 2, 1. Yanlış.
Nedir yani?
İbo ne demiş?
Ego mu?
Ego sen?
Uykudan uyandırılmak.
Peki.
Ne öyle trip atar gibi tikiliyorsun bana?
Hayır. Trip atmıyorum.
Neden yani?
Trip atmıyorum kardeşim. Peki bu var mı yok mu?
Ego var tamam ama mesela en böyle tilt olduğum diye sordu ya. En nefret ettiğim şeylerden biridir yani böyle.
Doğru diyorsun. Ben onu kaçırmışım.
Yani beni biliyorsun çünkü çok uyuyan bir adam.
Ben onu gelsin.
Hazırsanız diğer soru geliyor.
Gelsin.
Koray'ın izlemekten hiç bıkmadığı film.
İzlemekten hiç bıkmadım. Direkt yazıyorum bak net. Neydi lan? Filmin adını unuttum.
Salağa bak bu da bilmiyor ya.
Yok yok filmin adını unuttum, biliyorum filmi.
Vallahi sallıyorum.
Ne alaka bilmiyorum ama. 3, 2, 1. Yanlış.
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 Ne kardeşim?
Ne kanka?
Bizim için şampiyon. Kaç sefer izledin?
Bold Pilot'u 3 defa sinemada izledim ben.
Tamam, kaç sefer izledin? 3 sefer sinemada izledim.
3 defa tamam.
Sonra?
Sonra 4 defa da şeyde telefon, 2 defa telefonda, 2 defa da bilgisayarda izledim. Hayatım boyunca da bu filmi izlemekten sıkılmayacağım.
Tamam, ne alaka ben bunu yazdım bilmiyorum.
Ne bu? Vizontele. Aynen öyle. Hayatımda bir defa izledim lan o filmi ben.
Ne bileyim, o geldi oğlum aklıma ya.
Vizontele ne ya?
Vallahi o geldi lan aklıma birden.
Kanka sen beni hiç tanımıyormuşsun ya.
Artık İbo'nun bir şeylerine geçmeyelim mi?
Hayır bak sen şimdi benim atı sevdiğimi bilmiyor musun? Oğlum sıçma ya. Hayvan herif. O zaman.
Tamam, soru gelsin.
Gelsin.
Soruyorum diğer soru.
Bırakın gelsin, gel hadi gel.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
Koray yemeklerin yanında ne içer?
Ne işer? Kanka bunu net biliyordur ya. Çok basit olmuş.
Bir puan kazansın.
1, 2, 3.
Yanlış.
Nasıl yanlış ya? Boş yapıyor ya Koray.
Kanka ben yemek yenin yanında çok bir şey içmem ki.
Ya sen yemin ediyorum ki muamelesin ya.
Oğlum bak bir şey söyleyeceğim.
Allah belamı versin muamelesin ya.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Kendimi çizdim herhalde ya.
<laughs> Yanlış yapamam.
İbo'nun soruları geliyor hazırsanız.
Hazırız.
Hazırız.
İbo'nun kaç kardeşi var ve isimleri?
Çok basit oldu yani bu bence.
Çok basit. Çok basit.
İlk soru olduğu için basit.
Bitti amına koyayım bu şeyi.
Bak bütün detayıyla yazacağım buraya bak şimdi.
Oha oğlum ya. Okunuyordur umarım.
Abicim bir tane fazla mı yazıyorum? Senede mi?
Tamam.
Vay ananı avradını ya. Ben o kadar yazmadım ya.
Hazır mı? 3, 2.
3, 2, 1. 3 kardeş. Evet doğru. Enes, Furkan, Ömer. Bu ikinize birden soracağım bir soru.
Ha, okey.
Ortak bir şarkınız var mı? Adı ne?
Ortak bir şarkımız.
Biri hangi sanatçıdan olduğu kesin.
Kesin de hangisi ama?
Git hadi git. Git hadi.
Niye bakıyorsun?
Vallahi bakmıyorum. Allah'ım var ya.
3, 2, 1.
Bitirişi. Bu rapimi iyi ve bitirici.
Doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Manzaralar mı yazdın?
Manzaralar yazdım vallahi. Ana!
Hazırsanız diğer soru geliyor.
Bayağı hazırız.
Ben şu an çok iyiyim.
İbo hiç ameliyat geçirdi mi? Geçirdiyse ne ameliyatı?
O kadar basit sormuşsun ki.
Hayatımda bir sefer ameliyat oldum.
Hepsini biliyorum zaten.
Onu da biliyorsun zaten. Yazamıyorum ama. Bu da okey. Al. Arkası temizmiş.
1, 2, 3.
Çapraz bağ. Doğru. Bir kere ön çapraz bağ.
Bir kere ön çapraz bağ ameliyatı. Doğru kardeşim.
Açıklayıcı.
Bu benim hayatımda geçirdiğim ilk ameliyatım.
Ben açıklamayı seviyorum.
İşte üniversiteye kazandım, geldim. Burada başımıza geldi.
Hayır bir de o günün öncesinde şey yaptın ya böyle.
Nasıl? O gün cidden hissettim galiba çünkü geceden beri burnumda bir koku var böyle. Leş bir koku var burnumda. Hani diyorum ki Koray yanıma geliyor, diyorum ki bak bu kokuyor. Bir başkası oluyor, bu kahvaltıya oturdum, portakal suyu içiyorum, hala o koku şey burnumda.
Hayır portakal suyundan da o kokuyu almazsın ya.
He işte. Alkol kokuyordu böyle sürekli burnumun içinde. Portakal suyu falan içiyorum, yine alkol kokuyor. Dedim ki hani bir şey olacak bana. Sonra işte maça çıktım. Maçta yine aynı kötüydüm böyle. Hani biri sanki beni böyle çekiyormuş gibi sürekli bir ağırlık vardı üzerimde. Sonra devre oldu. Devre arası dedim ki hocam dedim beni çıkar oyundan dedim. Çünkü çok kötüyüm dedim. Üzerimde bir ağırlık var, bana bir şey olacak hani artık dedim.
Falan.
O da dedi ki hani yok olur falan fistan hani geçersin falan. Da girdim. İkinci yarı başladı. 5 dakika sonra zaten hiç ne rakip var ne bir şey hayal etsen.
Topla koşarken.
Casper yani kendi kendime koşarken ayağım bir döndü işte sol dizim. Ayağım bu tarafta, ben bu tarafta böyle kalınca çat diye bir ses geldi. Zaten bu Sağır Sultan bile duydu yani. Bayağı uzağa gitti ses.
Öyle derler ya.
Komik değildim. Teşekkürler. Ya çok salak saçma anılar var ya bunun üstünde.
Yani bir sürü var, bir sürü ya. Yani neler neler.
Üniversitede işte sınavdan çıktık. Bu çok geri zekalı saçmaca bir anı. Sınavdan çıktık. İşte yürüyoruz böyle bayağı kalabalık sıcak. Ben diyorum ki bende bir enerji var.
Aynen öyle.
Benim bunu atmam lazım.
Atmamız lazım.
Patlayacağım yani, bir yerlere bir şey yapmam lazım. Dedik ki hadi bir şey yapalım. Birdir bir oynayalım insanların ortasında. Videosu da var onun. Anam çok kötü ya. Böyle bana sıra geliyor, tamam mı?
Onu bulabilirsek koyarız videoya.
Aynen. Bana sıra geliyor. Bir zıplıyorum, iki zıplıyorum. Tam zıplıyorum. Dizim böyle oluyor benim.
Yani bir de çıt, yani çıt diye bir ses geliyor.
Gidiyor geliyor. <laughs> Ondan sonra.
Tam o sırada da ben atlayacağım üstünden. Bana böyle yapıyor. Kanka dur kanka.
Oğlum diyorum ne oldu? Tam atlıyorum üstünden falan. Bana böyle yaptı direkt.
Koray dur Koray.
Ananı sikeyim ayağım gitti.
Dedim Koray dur, Koray dur dedim.
Falan böyle. <laughs>
Zaten ondan sonra ambulans falan geldi, gittik.
Adamı ambulansla götürdük yani yürüyemedi.
Sonunda ameliyat oldum ve kurtuldum ya.
Hazırsanız diğer soru geliyor.
Hazırım.
Okey.
Hazırım.
İbo yurt dışında nerede tatil yapmak ister?
Ben direkt yazıyorum abi. Direkt yazıyorum. Eğer var ya bunun dışında bir şey yazarsan sana küfür ederim İbo.
Kanka gitmeyi istediğim bir yer var.
Ya ben yani net orası. Net bu cevap yani. Başkası yok. Olamaz.
Sevdiğim bir yer var. Gitmeyi istediğim bir yer var.
Olamaz.
1, 2, 3.
Doğru.
J'ai toi d'argent, il mieux pas de flavor. Ya kardeş.
Voo!
Fransa.
Türkiye'de hiçbir kanalda görmediğiniz, hiçbir YouTube'da görmediğiniz videolar olacak. Çok da güzel olacak. Biz buna inanıyoruz.
Aynen öyle. Sana bir 10 Ha, söyle kardeş.
Buradan şunu da söyleyelim. 1000 aboneye özel çok güzel bir çekilişimiz olacak.
Aynen. Ha. Bak geldik şimdi fasulyenin faydalarına.
Katılmanın şartları kanalımıza abone olun. Ha bir de bu duyuruları takip etmek istiyorsanız Instagram hesabımızı da şuraya bırakacağız.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone değilseniz <laughs> abone ol tuşuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bildirimleri aç unutmayın.
Okey? Hadi kapat şimdi.
Hadi bye.
Hadi bye.